Baba! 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 Nereye götürüyorsunuz babamı?
Sakin ol artık.
Ya adam ben öldürdüm diyor. Hala daha niye bitmiyor bu mahkeme?
Bitecek, sakin ol. Buradan gideceğiz. Ne oldu?
Çetin, bu kadın...
Sakin ol. Bir şey söyleyeceğim. Ee, adliyedeyiz, sakin ol.
Uzak durun kızımdan. Oğlun da sen de bir daha sakın karşıma çıkmayın. Rahat bırakın bizi.
Hadi gel Nazan, sakin.
Arkadaşlar, sanık suçunu itiraf etti. Adalet yerini bulacak.
Savunma avukatı müvekkilinin akli dengesinin yerinde olmadığını ileri sürüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Tamamen saçmalık diyorum. Savunma tarafı aklınca zaman kazanmaya çalışıyor.
Şu an için söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Hayır, bir açıklama yapmayacağım. Teşekkürler.
Müvekkiliniz suçunu itiraf etti. Onu savunmaya devam edecek misiniz?
Neden soruyorsunuz? Etmeyeyim mi?
Hayır ama ettiğiniz takdirde sizin açınızdan etik olarak...
Siz kimsiniz benim etik anlayışımı sorguluyorsunuz? Lütfen izin verin.
Suna Hanım lütfen.
Pardon.
Babamın katili bile senden daha dürüst çıktı.
Yağmur, bize de sürpriz oldu. Biz de beklemiyorduk, kusura bakma.
Serdar yürü.
Ama ben bu kadar önyargıyı hak etmiyorum.
Evet etmedin. Sen hiçbir şeyi hak etmedin.
Yağmur. Serdar.
Anne. <laughs> Canım. Çantan nerede?
Suna hoş geldin.
Hoş bulduk. Neriman yok mu?
E, bankaya kadar gitti. Gelir şimdi birazdan.
Ali'yi aldığı için teşekkür edecektim.
Ha. Şey, mahkeme ne oldu?
Bekir itiraf etti.
Yapma ya.
O yapmış demek ha.
Biz gidelim.
Şey, Şükran, Filiz kızcağız.
Nasıl olsunlar? Perişanlar tabii.
Yazık etti ya hem kendisine hem ailesine. Sen? Sen iyi misin?
Nasıl olayım işte. Olduğu kadar. Biz gidelim geç olmadan. Hadi gel.
Tamam ben alırım yine ben Ali'yi. Bir şey olursa eğer hani ihtiyaç olursa alır.
Sana da selam.
Tuna Hanım yok.
Gelmedi mi?
Geldi geldi de mahkeme
Nerede bulurum peki?
böyle durumlarda olduğu bir tek yer var.
Neresi?
Kov şunu Serdar, kov.
Sizin de eliniz çok ağır.
Tuna Hanım. Kusura bakmayın, bana da sürpriz oldu. Kötü bir sürpriz.
Sürprizin kötüsü olmaz Yusuf. Malumun ilamı diyelim.
Ben yapmadım deyince ben de inandım. Meğerse
Meğer. Şimdi itirafına mı inandın? Yusuf sen her söylenene inanır mısın?
yok, hayır.
Hadi durma öyle. Çok işimiz var. Öyle çocuklar gibi karşımda durmayı bırak da yardım et bana.
Bu Bekir Çevik'le bir konuşmamız lazım değil mi?
Ama ama.
Evet. Sırası gelince hepsini yapacağız. Nedir bu?
Manav terazisi.
Evet. Ben suçsuzum.
Olay gecesi cinayet yerinde yoktu. Tanıklar barda olduğunu kanıtlıyor. Ben öldürdüm. Bu terazi buraya değene kadar Bekir suçsuzdur.
Nazan Hanım, Sadri Bey'in organizasyon...
Rahmetli.
Efendim?
Rahmetli Sadri Bey'in.
Affedersiniz Çetin Bey. İnsan öyle bir anda alışamıyor tabii.
Tamam Meryem, ne diyeceksen söyle.
Sa... Rahmetli Sadri Bey'in ikramlıkları için organizasyon firmasıyla görüştük. Bugün üç yerde helva dağıtılacak. Biri şirketin önünde, biri burada, biri de yeni yapılan inşaatta. Bilginiz olsun istedim.
Tamam Meryem, sağ ol.
Artık şirkete ne yapacağımıza da bir karar vermemiz lazım Nazan.
Ne yapacağız ki? Şirket diye bir şey kaldı mı?
Benim aklıma gelen bir şey var. Sermaye artırımına gideceğiz.
Nasıl? Hangi parayla?
Babamın şirketi finanse edecek. Ben babama borçlanacağım. Sonra alacaklarla masaya oturup bir ödeme planı üzerinde anlaşmaya çalışacağız. Bu arada inşaat devam edecek tabii. E şirkette işlerin yoluna girdiğini, taze para girdiğini gören işte bankalar, daire satın alanlar vesaire alacak takibini bırakacaklar. Genelde böyle yürür zaten bu işler.
Babam hayattayken niye yürümedi o işler peki öyle? Yürümesi için babamın ölmesi mi gerekiyordu?
Öyle değil kızım. Çetin para koyacak.
Para koyacak. Madem şirketi kurtarabilecek kadar param vardı, babam ölmeden önce niye koymadın?
Benim param değil Yağmur. Babamın parası.
Bana masal anlatma. Babam hayattayken yok muydu bu seçenek? Şimdi mi aklınıza geldi? Babamın ölümünü mü beklediniz?
Sen bekliyor muydun babanın öleceğini Yağmur? Söyle, bekliyor muydun? Beklemiyordun değil mi? Kimse beklemiyordu. Babanın ölümünü beklemek diye bir şey yoktu. Anlatabiliyor muyum? Benim babamdan borç alabilme ihtimalim o zaman da vardı. Ben etrafı toparlamaya çalışıyordum. Bak Yağmur, şunu anlaman şart. Duygun ne olursa olsun anlaman şart. Baban bize gerekli zamanı vermedi. Ne bize, ne kendine.
Yağmurcuğum, Çetin bize yardım etmeye çalışıyor.
Yardım.
Hı hı.
Anne aç artık gözünü. Onun amacı yardım etmek falan değil. Babamın şirketine konmak.
Çok ayıp ediyorsun Yağmur. İleride mahcup olacağın şeyler söyleme bence.
Evet Yağmur, çok ileri gidiyorsun kızım.
Evet gidiyorum. Gitmeye de devam edeceğim.
Yağmur! Ne demek oluyor bu şimdi?
Gitme üstüne. Bırak suçlasın. Herkesi suçlayacak. Bu ona iyi gelir.